Leyla, seni evde bulamayınca ben
Biliyorum Cem.
önce elma mı yiyelim diyorsun?
Yok. Bu sefer önce konuşalım, sonra elma yiyelim. Söylemek istediklerim var sana.
Dinliyorum.
Sen doğruymuşsun Cem. O gün sen gittikten sonra seni dinlemem gerekiyormuş. Sen bana yalan söylememişsin. Artık biliyorum.
Biliyorsun demek. Ne değiştirdi peki fikrini?
Anladım diyelim. Hem de hiç olmadığı kadar anlıyorum artık seni. Önemli olan da bu değil mi zaten?
Doğru, doğru, başka hiçbir şeyin önemi yok. Geçmişi bir bıraksak. Sadece sen ve ben. Şu anda biz olabilsek.
Seni görebiliyorum artık Cem. İçindeki pırıltıları da, kırgınlıkları da.
Ben zaten hiçbir zaman aksini yapmaya çalışmadım ki Leyla. Sana karşı hep şeffaf olmak istedim. Beni gör diye.
Biliyorum Cem. Biliyorum. İşte o yüzden diyorum ya zaten. Hadi. Kaldığımız yerden devam edelim.
Nerede kalmıştık?
Oo! Havada aşk var, aşk. Aşık olmak birbirinin gözlerinde kaybolmak mıdır? Yoksa onun bir bakışında, sözünde kendini bulmak mı? Ha? Ne dersiniz gençler? Şşş, aşıklar, size diyorum. Aşk insana kendini kaybettirir mi? Yoksa buldurur mu? Söyleyin bakalım.
Bilmem. Sen söyleyeceğim.
Ben söyleyeyim. Yani ikisi de bence. Ben şu an kendimi hem kaybolmuş hissediyorum hem de nihayet doğru kişi tarafından bulunmuş gibi.
Bravo. Çok doğru dedin. Bana da bu aşkı kutlamak, tebrik etmek düşer. Öpeceğim.
Öpeceğim.
Ah.
Aman dayı dikkat et bari düşme.
Siz de hiç düşmeyin. Aşkınız hep böyle pırıl pırıl kalsın. Çok mutlu olun o küçük hanımla.
Eyvallah. Küçük hanım.
O neydi öyle ya? Neyse. Hadi beni eve bırak.
Hay hay.